Go Chris's Grove. No, I have not. But
No cop! No KKK, no fascist USA! No cop! No KKK, no fascist USA!
Guys, Jack's in the field. He's in the bushes next to the radiator. Jack, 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 Jack. He's dashing through the field. He's wearing a blue shirt. He's gonna go into
Merhaba arkadaşlar, ben Ada. Bugün sizleri tarihin en büyük ve hala çözülememiş gizemlerinden biri olan Zodiac katilin esrarengiz dünyasına götüreceğim. O zaman başlayalım. 1960'ların sonunda Kaliforniya'da işlenen bu korkunç cinayetler ve Zodiac'ın medyaya meydan okuyarak gönderdiği şifreli mesajlar halen çözülememiş bir bilmece olarak zihinleri meşgul ediyor. Bu hikaye sadece bir katilin işlediği cinayetlerden ibaret değil. Aynı zamanda polis, medya ile zeka oyunları oynayan bir suçlunun karmaşık psikolojisini de yansıtıyor. Gelin Zodiac'ın katilinin arkasından bıraktığı izleri birlikte takip edelim. Zodiac katili 1968 ve 1969 yıllarında Kaliforniya'nın San Francisco Körfezi'nde bölgesinde 5 kişiyi öldüren, en az 2 kişiyi de yaralayan bir seri katildir. Ancak Zodiac'ın cinayetleriyle ilgili verdiği ipuçları ve gönderdiği mektuplar onu çok daha fazla kişiyi öldürmüş olabileceğini düşündürüyor. Zodiac cinayetlerini işledikten sonra yerel gazetelere gönderdiği mektuplarda kendini tanıttı. Bu mektuplar şifreli mesajlar içeriyordu ve Zodiac kendisine karşı çıkan herkes meydan okuyordu. Olayların ürpertici yanı Zodiac'ın polisle ve medyayla oynadığı bu zihin oyunlarıydı. Zodiac katilinin kimliği hala tespit edilmemiş bir olsa da onun psikolojik profili üzerinden birçok uzman çalıştı. Bazıları onu zekice hareket eden bir narsist olduğunu savunurken diğerleri onun yalnız bir kurt topluma karşı duyduğu nefretle hareket eden bir sosyopat olduğunu ileri sürdü. Zodiac şifreli mesajlarında kendini ölüm meleği olarak tanımlıyor ve kurbanların kendisine sunulan birer hediye olduğunu iddia ediyor. Bu psikolojik derinlik Zodiac katilinin diğer seri katillerden ayıran en belirgin özelliklerinden biriydi. Zodiac katilinin ilk bilinen saldırısı 20 Aralık 1968'de gerçekleşti. Genç bir çiftin olan Betty Lugensi ve David Faraday, Kaliforniya'nın Vallejo kasabasına kırsal bir yolunda park ettikleri arabalarının vurularak öldürüldü. Polis saldırı sonrası olay yerinde hiçbir somut ipucu bulamadı.
Bu olay Zodiac daha sonra işleyeceği cinayetlerin bir habercisi gibiydi. Sadece birkaç ay sonra 4 Temmuz 1969'da Darlene Ferrin ve Michael McGuire adında bir başka çift yine Vallejo'da park halinde saldırıya uğradı. Saldırıda Darlene öldü ancak Michael McGuire ağır yaralı olarak kurtuldu ve Zodiac hakkında önemli bilgiler verdi. Michael, Zodiac'ın yüzünü kısmen görmüş ve onu polise paylaşmıştı. Ancak Zodiac bu cinayetler sonrası medyaya gönderdiği mektuplarla kendisini yakalanamayacak kadar kurnaz olduğunu iddia etti. 27 Eylül 1969'da Napa County'daki Lake Berryessa'da gerçekleşen saldırı Zodiac katilin en bilinen ve en korkutucu eylemlerinden biriydi. Bu olayda Brian Hartnell ve Cecil Shepard adında iki genç göl kenarında vakit geçirirken Zodiac tarafından bıçaklı bir saldırıya uğradı. Zodiac bu saldırıda yüzünü kapatarak ve kurbanlarının giysilerinin üzerine sembollerini çizerek polise adeta bir mesaj gönderdi. Bu sembol Zodiac'ın kimliğini simgeleyen ve onunla ilişkilendirilen daire içinde yerleştirilmiş bir haçtı. Bu saldırı Zodiac'ın cinayet yöntemlerini çeşitlendirdiği gösterdi. Önceki cinayetlerinden genellikle silah kullanılan Zodiac bu kez bıçakla saldırmıştı. Brian Hartnell saldırıdan sağ kurtuldu ancak Cecilia Shepard aldığı yaralar nedeniyle hayatını kaybetti. Olayın ardından Zodiac polisle alay edercesine saldırıyı bizzat itiraf ettiği bir telefon görüşmesi yaptı. Bu davranış Zodiac'ın sadece bir katil değil, aynı zamanda zihin oyunlarını oynamaktan hoşlanan bir manipülatör olduğunu ortaya koydu. 11 Ekim 1969'da San Francisco'nun Pacific Heights semtinde taksi şoförü Paul Stern Zodiac katili tarafından öldürüldü. Bu cinayet Zodiac'ın diğer saldırılarından farklıydı çünkü şehir içinde kalabalık bir mahallede işlenmişti. Zodiac, Stern'in taksisine bindi ve onu hedeflediği yere götürdükten sonra vurdu. Cinayetten sonra Zodiac, Stern'in kanlı gömlek parçasını aldı ve bu parçayı yerel bir gazeteye gönderdi. Bu cesur eylem Zodiac'ın polise ve medyaya ne kadar meydan okuduğunu bir göstergesiydi.
Zodiac'ın gönderdiği mektuplar ve şifreli mesajlar olayın en ilginç çekici kısımlarından biriydi. 1969'da gönderdiği ve 340 karakterden oluştuğu Z340 şifresi 2020 yılına kadar çözülmedi. Bu şifre Zodiac'ın kimliğini ifşa etmese de onun karmaşık zihinsel yapısını ortaya koydu. Zodiac bu mesajları kendisini ölüm meleği olarak tanıtıyor ve cinayeti işletmeye devam edeceğini belirtiyordu. Ancak polis tüm çabalarına rağmen Zodiac'ın kimliğini belirleyemedi. Zodiac katilinin kimliğini belirlemek için yapılan soruşturmalarda en çok dikkate çeken şüpheli ArthurLeighA Allen adında bir adamdı. Allen, Zodiac cinayetlerinin işlendiği dönemde bölgede yaşıyor ve Zodiac'ın mektuplarına verdiği bazı ipuçlarıyla örtüşüyordu. Örneğin Allen evinde Zodiac sembolüne benzer bir kol düğmesi bulmuştu. Ayrıca Allen Zodiac'ın kullandığı bazı şifreli mesajları çözebileceğine dair yeteneklerine sahip olduğunu biliniyordu. Ancak DNA testleri ve diğer deliller Allen'ın suçlu olduğunu kesin olarak kanıtlayamadı. 1992 yılında Allen'ın ölmesiyle birlikte Zodiac soruşturması üzerine durulan ve en büyük şüpheli hakkında daha fazla bilgi edinme şansı ortadan kalktı. Allen dışında Zodiac cinayetine bağlantı olarak birçok başka şüpheli de sorgulandı. Ancak hiçbirisi Zodiac olarak doğrulanmadı. Bu belirsizlik Zodiac katilinin kimliğine dair soru işaretlerinin hala var olmasına neden oluyordu. Zodiac katili sadece işlediği korkunç suçlarla değil, aynı zamanda popüler kültürlerdeki yeriyle de tarihe geçti. Zodiac hakkında birçok kitap yazıldı, belgeseller çekildi ve filmleri yapıldı. En bilinen eserlerden biri David Fincher'ın 2007 yapımı Zodiac filmidir. Bu film Zodiac katilinin işlediği suçları ve polis soruşturmasının zorluklarını geniş bir kitleye tanıttı. Ancak Zodiac'ın bıraktığı miras sadece bir film konusu olmanın ötesine geçerek modern suç tarihinin en karmaşık ve ilginç olaylarından birini haline geldi. Zodiac şifreli mesajlar kurbanlarına ve polise yönelik meydan okumalarıyla tarihindeki diğer seri katillerinden farklı bir yer edindi. Onun kimliği ve gerçek amacı bugüne kadar hala çözülememişti. Zodiac katilin ardından bıraktığı izler hala insanları meraklandırmaya ve araştırmalara konu olmaya devam ediyordu. Zodiac'ın bu kadar ünlü olmasının nedeni sadece bir seri katil olması değil, aynı zamanda çözülemeyen bir bilmece, bitmeyen bir gizem olarak kalmasıdır. Arkadaşlar, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız ve bu videoda yorumlarınızı bekliyorum ve ne düşündüğünüzü yazınız. Görüşürüz.